Buna direkt ayakkabı çıkalım.
Bizim nişancı AFK mı o? Evet AFK.
Bilmem ki. İnşallah gel.
Ya abi bir maç doğru geçsin ne olursun.
Hacı dayı nereye gittin? Gel işte tuvalete mi gittin? Ondan sonra düşünce bize sever. Bana yardım etmedin ormancı.
Gelince gelince. Niye gelecek oğlum, ben tankım lan. Bana geleceği ki. Hah, birinci milyonu kaçırdı.
Milyon bir şey gelmez ya.
Dayı gitme öyle öyle önden önden. Niye gidiyorsun sen ya?
Böyle biraz darlayalım milleti. Korkuyu verelim. Ay, yanlışlıkla skill attım.
Ölecek şimdi. Bu top çıkıyor mu ya bak fena be.
<laughs>
Kim var mı bunlar?
Neymar şeyi vardı bende onun ya. Hiç oynamayın ama.
Bende de var. Geri çekil atıyorum değil mi? Ben burnum kel, ben geri çekil atamam.
Ultim geldi, dur geliyor.
Gelsen bir şey olmayacak ki abi, öldük. Aha, oradan gel üttü kule altına milleti var ya.
Lan ters tarafa gittiler ya.
Ne abi ne ettin be?
Kaçtılar, çok geri kaçtılar yani. İleride gelmediler sizin canınız azken. O kadar canınız azdı, ileri gelmedi. Kaçma lan. Çok hızlı bunlar ya.
Ölecek şimdi bizim nişancı, haberi yok yani.
Geldim aslanlarım, geldim aslanlarım. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Yaparmış.
Öleceksin şimdi.
Ultim geliyor.
Sana bir şey desem yaratık mısın sen?
Hı. Evet.
Belli zaten.
Abi o çara öyle oynadı. O daha çok yaratı. İki tane vursa öldürüyor anasını satayım. Duvara yapıştırmam. Ulti bekledim zaten.
Nereye gidiyor? Millete yardıma mı gideceksin sen? Ha? Darlarız.
Ya abi bunlar neden hepsi burada ya? Burada kule altından çıkmıyor ya.
Her istediğimiz olacak diye bir kural yok, değil mi?
Ahir Faroş da çıkıyor.
Ranger'ın bütün mermileri kaçırdım kız.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Ben o minyonlarını elde attım bana.
Öleceksin şimdi, öleceksin.
Allah. Bizim adama güvendik, çok vurar dedik.
Hayvan haklarını çiğnediler.
Direkt ortalarına daldı. Dalmasaydı arkadan vuraydı biraz. Kaplumbağa gitti kaplumbağa. Girme girme, kaplumbağa mı giriyor? Çok sattınız, çok sattınız.
Oo, jo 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 jo. Sattık mu?
Sattınız.
Güzel, devam edin, devam edin. Adamı tutuyor lan.
Diğer tarafa gidiyor adamla.
Ya siz nasıl oyuncusunuz abi? Ben oynamam ama bu takımı. Bak şimdiden söylüyorsun yani.
Adamla diğer tarafa gidiyor.
Devam etseler onu da kesecekler. Uyudular, uyudular.
Kaplumbağayı aldılar. Boş önemli değil.
Uyudular. Ben oynamam. Ormancılarını düşürmek daha önemliydi kaplumbağadan sanki bir tek.
Yeah.
Ne ya?
Kaplumbağa da hani.
Geri çekilin bakayım, geliyorum. Sana bir atlar mısın benim arabaya? Yoldan geçsem alayım mı seni?
Al bakayım bir.
Odaklan panda, odaklan.
Geliyor.
Sen imparatorluk suikastçısısın.
Bin bakayım. Atla yol üzeri.
Öldüler gibi zaten. Angela'yı yakaladım. Hadi gireydin o.
O dur.
Vale vale vale.
Vale neredeydi ya?
Ya deme o neyle araba sürme Allah'ına ya.
Bu ne ben
Boşuna vaktimi çaldın. 3 tane minyon keserdik şurada.
Pislikten sürüyen araba.
Güzel yedi. Şimdi eritme zamanı.
İyice benim beynim bulanıyor. <laughs> Bu şey.
Ya arabayla çuur giyiyorsun direksiyon. Alalım.
Şu işler hemen bitse de bir şeyler gömsem. Acıkmaya başladım.
Ya Karina.
Hemen öldün mü? Ama daha karpuz kesecektik.
Ne yaptı la?
Kendini öldürttü.
Ben zaten kesmişim adam. Ne var?
Tamam geldi mi sana be?
Abi geldiler abi.
Endişeye gerek yok çocuklar.
Ultim varsa git karını ebeğinden alayım.
Ya ben Taksim'im ya.
<laughs> Hızlı gelsin oğlum adam.
Her istediğimiz olacak. Bir kural yok, değil mi?
Bağda kimse yok.
Güçlüyüz çünkü birlikteyiz. Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabiliyor.
Adama tam döndüm kule altına kafayı attım ben abi.
Ama tek başıma ben bu kadar demeyi tanklayamam.
Ya arkanda zik var ya gitmem ki. Zek mi diyor gitmiyor.
Neymiş? Tek seferde 500 üzerinde hasar alındığında bu miktarı aşan hasarın 20 %15 kadar azaltı. Bu ne demek lan? Bu yüksek hasar direnciymiş. Dandik bir şeye benziyor. <clears throat> Biliyorlar, biliyorlar.
Zor oldu.
Geliyorum dur.
Patır patır patır. Kırmızıyı mı alsam?
Atla bakayım.
Direkt kaplumbağaya, direkt kaplumbağaya.
Bir şeyler gömsen. Acıkmaya başladım.
Direkt kaplumbağaya kafaya at.
Orada kimse yok ki.
Bizim adam kaplumbağa alıyordu. Tamam ben alıyorum kaplumbağayı.
Düşman oluyor ki. Anca girdi içine kaçın. Meydan doğru.
Tuttum ben onu, tuttum ben onu.
Tamam.
Bunu da tuttum.
Vale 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 vale. Vale kaçtı vale kaçtı.
Böyle el kalmadı. Yakalarım. Çığırdım önünü.
Ya gitme gitme.
Açıttım o ya.
Bana gitme de üstüme yani.
<laughs>
Kim arabayı alalım mıyız kule altında?
Yok ya, öyle altında kesecek şeyim yok. Ranger geldi. Bak öldüm la. La öldüm la.
Adamın cana bak. Ana ben öldüm bu sefer ama.
Oha.
Boşuna direnme ufaklık.
Cana bak. Sana bez gel bez gel.
Koruyorum ben seni, koruyorum.
Bez gel bez gel.
Canı fullleyelim böyle gelelim.
Aha Ferrari geldi. Bu şey alttakine gidiyor nişancıya.
Bak yine arkadan o dışarıda la, onu her türlü alırız.
Ha, nereye gitti bu? Hah bitti bitti bitti. Yaratık pik seçmiş. Fena be bizde. Adamı kule altında kesiyor Allah ya.
Geliyordu ki Göbekli.
Bazen eğlenceli olabiliyor.
Bez bez bende can yok. Araba geliyor gel.
Raid milyonları. Ben buff alamadım ya. Buff almam lazım benim.
Değil mi?
Al da gel hadi şu aşağı kafaya gidelim.
Kırmızıyı da alacağım ya. Sen çık.
Odaklan panda, odaklan.
Gel gel.
Sen imparatorluk suikastçısısın.
Hiç atabilir miyim ki kafaya ama bu dayanıksız ölü bu ya.
Ranger atma. Çağır onu yolda yetişirim ben.
Gerek yok çocuklar.
La bilsel.
Şimdi şurayı ittireceğim oğlum, burayı neyle minyon gelmiş. Gel buraya, adam bindi mi? Dur bağ kafa atma. Adamı nerede ya?
Çok çoğul.
O adamla oraya tezgah kurmuşlar.
Hey ben zaten gelseydim almaya çıktım.
Orada girerlerse dalarız.
Bekle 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 bekle.
Bana her daim güvenebilirsiniz. Sonuçta ben imparatorluk suikastçısıyım.
Güzel tankladım.
Recep gel buraya.
Boş ver, kaçtı kaçtı kaçtı. Boş ne demek yemeği.
Vurma la. Allah tane vur la. Ben tanrı sen.
Acele etmeyeceğim ya. Şey yapacaktım ya. Pençem yok.
Ve zamanı.
Allah'ım Allah.
O yüzden yavaş vuruyor.
Burada kaç gücü. Bez gel, bez gel, çok bez gel.
Dur ya. <laughs> Mavi alayım lan. Savaş başım.
Topyekün saldırma vaktimiz geldi.
Savaşta zaten Lord çıktı ki. Baksana saniyesinde çıkıyor Lord. Ben anlamıyorum bu oyunu yani. Kırmızıyı boş ver. Lord'u keserken kafa atacağız. Geli be.
Yolda çık.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Kırmızı adam geliyor bekliyor.
Geliyorum.
Kırmızıyı alırım ben, onunla gelmedi.
Lord'u bir ilerlettirin la.
Lord'u ilerletti beni şu an. Aceleye gerek yok. Adamlardan kimseyi kesmedik daha.
Güçlüyüz çünkü birlikteyiz.
Ya bizim adamı nerede fight'e gitti ya?
Yok abi öldük ki. Geri çekilin, geri çekilin.
Hayır. Orada base atamaz.
Durun la bir çıkayım la. Lord maçı bitirecek. Bunda ne yapıyor?
Eksikleri halledip geliyorum.
<laughs> Base atar.
Abi minyon çıkıyor. Ben anlamıyorum ki zaten. Hep bunlar da böyle oluyor. Her maç. Bize saniyesinde biter. Hadi onu kestiysen base gel la kapatalım.
Gel al beni. Ortadan yardım.
Arena bindi abi ya.
Bunlar şimdi bir saat durar ki.
Buna minyon ittirecek. Gittim el minyonları da.
Abi sürülmeyin.
Güzel.
Joystick çok zor ya.
Şimdi eğitme zamanı.
Geri gelin, geri gelin.
Odaklan panda, odaklan. Sen imparatorluk suikastçısısın.
Bu ne diyor la?
Biliyor musun? Sırada işler bazen eğlenceli.
Buna bastı. Ben de basarım.
Yakaladım, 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 yakaladım.
Angela'yı de keseriz. Angela'yı de keseriz. Satışı kodu bunda bu arada.
Sattı, güzel sattı valla.
Gel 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 gel. Sen abi üstte kafa atacağız. Dur. Doluş.
Beyzin at.
Beyz attım. Gel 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 gel.
La beni almadın la.
<laughs> Dur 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 ya dur ya.
Ya Sema ya.
Olacak diye kural
<laughs> Bu ne oğlum? Bu ne?
Zor.
<laughs> Ne güzel kafaydı öyle ya. Bizim beyz kuleyi yıktın herhalde.
Beni karşına almamalıydın.
<laughs> Muhteşem kafaydı.
Oldu oldu. Kapıda durmadı.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Orada biz saldırmayalım ya.
Bakın bakın.
Beni karşına almamalıydın.
Oo, evet tezgah.
Güzel dümenci la bunlar valla. Ama kareni aşağıda satışı koyacak gibi o içimde benim.
Onu kesemez.
Onu kesemeyecekti zaten abi. Hata yapıyor şu an yani. Bizi nişancısız bıraktı maçın içinde işte.
Oraya ittirecek adam şimdi.
Bu işler hemen bitse de bir şeyler gömsem. Acıkmaya başladım.
Ay. Bir de yukarıda satacak.
Ya hadi lan. Yo yo Cici satmadı. Cici tam sattı.
Adamla koridor açıyor ya.
Aynen birimiz gitmesi lazım ama oraya.
Bana her daim güvenebilirsiniz.
Ben mi geleyim? Ya ne teslim ya? Bir de teslim. Ya ne yapıyorsun Cici? Geri çekil. Cici Lord'a giriyor yeter abi.
Demek işleri bu yolla halledeceğim.
Cici ölecek haberi yok ya. Yaptığı harekete bak şunun ya.
Orada kariye sattı.
Aha, bu olur işte.
Lord'a girsin de bekle ben arabayla kafa atacağım Lord'a.
Güçlüyüz çünkü birlikteyiz.
Yola çık.
950 canlıyım olsun. Aten'e.
Önde Tamus o. Tamus alma da. Adam ne var Lord'a aldı abi?
Yetişemedim abi. Adamlardaki nişancı tam satıyor.
Boşuna direnme ufak.
Yetişemedim.
Yetişin yetişin yetişin. Doluşun beyler doluşun. Dağıttım burayı. Gelin gelin hepsi bana geldi gelin.
Kesin la şunu ama. Abi ne diyor bu?
Yok yetişilmiyor.
Öl la öl la. Geliyor ağzına tükürü şimdi.
Ya karıya bu fightlarda niye yok ya?
Karı ben anlamadım ki.
Orman gelsene de sanki sadece fight'ta ben yok. Ben oradaydım zaten, fight'taydım. Arkadaki adamları ittirdim. Granger'ı ittirmesem ikiniz de kesiliyordunuz orada.
Karı çok saçma bir oyun oynuyor şu an.
Karıya yok. Nişancı hiçbir fight'ta yok.
Daha oranı tana şu üst üstü la.
Geliyorum.
Allah kuleyi yıkar onunla.
Nöbette ben varken endişeye gerek yok çocuklar. Geliyorum.
Oy.
Önüne çıkıyor böyle.
Güzel yedim. Şimdi eritme zamanı.
Abi bunlar ne yapıyor? Tamus geliyor.
Ya o kaçıyor ya. Ona öyle dalamayız.
Çok saçma. Karıya bak yine aşağıdan milyon itti. Gidiyor ne diye ben bilmiyorum.
Yine tek başına alacak o.
Ya tek değil bu sefer tek değil. Bu sefer biz tezgaha düşüyoruz. Beyler neredesiniz beyler? Kimse yok ki.
Beyler ben masar çıkartacağım adam. Allah'ını severseniz ya. En önemli silahlarını Angela içindeyken çektim. Yok.
Ya yok ki abi. Ne yapıyor? Karıya saçmalığını kes. Oynayışa başını ya. Hadi karıya space bas karıya. <laughs> Tomuz da sana kovalıyor ya bir saatte.
Benim ulti gelse?
Ne bana gelecek?
Aa kaçtım aa.
Ne diyor Allah? Bir sakin ol la.
<laughs> Güzel fight değil miydi ama?
Geliyorsun dur. Geliyorsun geliyorsun bezde dur.
Gel beni al.
Alacağım seni. Bu sefer güzel kapatacağız.
Yansın açalım.
Dur.
Bana büyücü hasar verme ya arkadaş. Bir tek o adamla hasar ver.
Hop.
O dönüşlerle. Virajı aldım.
Lord'a gelin beyler. Niye arkada da gidiyor? Girdi.
Ya
Bu ne ya? Buraya çarpıyor mu?
ben anlamadım ki işte. Oraya çarpılıyor mu ya?
<laughs> Ya çarpılıyor. Sen biliyorsun çarpıldığını da ben bilmiyorum.
Ha, iyi hep kaleyi üstü cici kovalıyor. Kesin beyler oldu. Cici de bize götürüyor la gitme.
Ama güzel bir fight bekliyoruz. Hadi.
Sana Bey. Lord'a saldırdıklarında biz kafa atacağım ben. Sen de oralarda dur. Lord'un yakınına gir.
Lord'u eritmeye çalışırken direkt al. Lord'u yapıştı.
Tamam işte.
Eridemesinler Lord'u. Ben de dağıtacağım o fight. Abi şimdi erkenden girmeyin abi. Güzel.
Kestiler kestiler.
Neden çok hasar yedim. Ya Lord ters taraftan geldi.
Cici yapma Cici.
Direkt fight'ı dal Sefa. Dal. Arabayla dal. Arabayla dal.
Aman ya abi şu bak bu küçük yerlere vuruluyor şimdi bayağı sinir etti bu oyun beni ha. Arabayı zorlaştırdılar. Vurun beyler kuleye vurun. Herkes kuleye
Ve herkesi kakabildiğim kadar kalktım.
gitti yani.
Güzel fight'ı da arabayla iyi daldın ha Sefa.
Evet sadece senden Sana Bey, senden sadece bir isteğim var. O kuleyi çarptığımız yere zor efekti koysana.
Sadece orada değil. O <laughs> iki en sonki yere de çarpmamak lazım. MVP bana verdiler.